Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. yirmi yedinci gün iftar menüsü ile birlikte yine sizlerleyim. Çorbamız için bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağını aldım ve erittim. Üzerine bir küçük boy soğanı ilave ediyorum ve birkaç dakika soteliyorum. Ardından bir yemek kaşığı dolusu unu ilave edip onunla da birkaç dakika çeviriyorum. Bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ettim. Yarım patates ve bir tane küçük havucu da ilave ediyorum. Onları da birkaç dakika lezzetlenmesi için soteliyorum. yedi yüz elli milim su kullanıyorum. Sıcak su. Bir kısmını döktüm. Şöyle hemen bir karıştırıyorum unum topaklanmasın diye. Ardından kalanını da ilave ediyorum. üç yemek kaşığı mısır, bir tane kapya biber, bir tatlı kaşığı kadar tuz ve son olarak biraz da karabiber serpiyorum ve çorbamı pişmeye bırakıyorum. Çorbam güzelce kaynadıktan sonra bir on on beş dakika daha ocakta tutacağım ve sonrasında servise hazır. Evinizde olan istediğiniz sebzeler ile şekillendirebileceğiniz çok pratik bir sebze çorbası. İçimi de gayet yumuşak ve lezzetli. Sıra geldi ana yemeğimize. Bugün etli çiğ köfte hazırlıyoruz. Bunun için bir çorba kasesi dolusu bulgur, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı yeni bahar, bir tatlı kaşığı kimyon ve bir tatlı kaşığı pul biberi ilave ediyorum. yüz elli gram yağsız ince çekilmiş dana kıyma, yarım yemek kaşığı acı biber salçası, bir yemek kaşığı tatlı biber salçası ve toplamda bir kasede domates konservesi kullanıyoruz. Şöyle püre haline getirilmiş şekilde. Ondan birkaç kepçe ekliyorum bulgurun üzerine ve hafif hafif yoğurmaya başlayacağım. Yoğurdukça domates sosunu ilave edeceğiz azar azar. Su kullanmayacağız. Domatesin suyuyla yoğuracağız çiğ köftemizi. O yüzden yoğurdukça ilave etmeye devam edeceğim. Bulgurumuz güzelce yumuşayana kadar iyice yoğuruyoruz.
Ne kadar iyi, iyi yoğurursak etimiz o kadar güzel bulgur ve baharatla birlikte pişer ve çok daha lezzetli olur. Yoğrulup yoğrulmadığını anlayabilmeniz için de ağzınıza ufak bir lokma attığınız zaman çıtırtı gelmiyorsa, o ince bulgurun çıtırtısını hissetmiyorsanız artık yoğrulmuş demektir. Çiğ köfte istediğimiz kıvamdaki yumuşaklığa geldikten sonra şimdi içerisine bir kase yeşil soğan ve yarım kase kadar da ince kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. Onları da şöyle harmanlayarak karıştırıyorum bir güzel. Ardından çiğ köftemi tabağa alıyorum. Şimdi bu güzel etli çiğ köftenin üzerine bir de yumurta hazırlayacağız. Bazı yörelerde yumurtayı içine karıştırıyorlar. Fakat biz Maraş'ta, Elbistan'da bunu üstüne kırıyoruz, içine karıştırmıyoruz. O şekilde de çok ama çok lezzetli oluyor. Şimdi hadi onu hazırlayalım. iki yemek kaşığı tereyağını tavaya aldım ve eritiyorum. Tereyağı iyice köpük köpük olduktan sonra içine bir yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Ardından dört tane çırpılmış yumurtayı tavanın içerisine alıyorum. Ve yumurtam kenarlardan piştikçe onları ortaya doğru çekerek güzelce pişiriyorum her yeri pişene kadar. Yumurtayı da güzelce pişirdim. Şimdi hemen sıcakken çiğ köftenin üzerine alıyorum. Ve sonrasında çiğ köftemiz yemek için hazır olacak. Gerçekten baharatlı tat sevenlerin kaçırmaması gereken lezzetlerden bir tanesi etli çiğ köfte. Etsiz çiğ köfte de çok lezzetli ama etlinin, hatta yumurtalının yeri bir ayrı. Beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak yayınlayacağım yeni menülerden ve harika tariflerden haberdar olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni tarif yayınladığımda bildirimleri anında alabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi güzel bir kereviz salatası hazırlayacağız. Bunun için bir küçük boy kerevizi rendeliyorum. Rendeledikten sonra kararmaması için üzerine bir tatlı kaşığı kadar limon suyu döküp güzelce karıştırıyorum.
Kerevizin üzerine dokuz yemek kaşığı yoğurt, iki üç yemek kaşığı kadar mayonez. Yoğurt ve mayonezi hemen şöyle bir karıştırıyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir tane ince kıyılmış sarımsak ve şöyle bir kase kadar da dereotu kullanıyorum. Onun bir kısmını şimdi salatanın içerisine karıştırdım. Geri kalanını önce süslemede kullanacağım. Sonrasında servis etmeden önce karıştırıp kullanabilirsiniz. Salatamı güzelce karıştırıyorum. Her şey eşitçe dağılana kadar ve sonrasında kereviz salatamız servis için hazır olacak. Ve gördüğünüz gibi salatam artık hazır. Domates ve dereotu ile süsledim. Servis etmeden önce domatesleri kenardan alıp dereotunu salatanın içerisine karıştırabilirsiniz ve o şekilde servis edebilirsiniz. Şimdi sıra geldi günün son tarifine, yani tatlıya. İki ayrı tencereye bir tanesine üç su bardağı şekersiz vişne suyu, diğerine üç su bardağı süt ilave ediyorum. Birer çay bardağı toz şeker ve birer küçük çay bardağı buğday nişastası ekliyorum. Süt olan tencereye bir tane de şekerli vanilin ilave ediyorum ve iki tenceredeki muhallebilerim kaynayana kadar karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Ve muhallebilerim artık kaynadı. Gördüğünüz gibi kıvamlandı. Şimdi kaplara bölüştüreceğiz. Ben plastik kase kullanıyorum. Cam kase de kullanabilirsiniz ama cam kase kullanırsanız öncesinde mutlaka sudan geçirin. İçi nemli olsun. Bu şekilde daha kolay çıkacaktır tatlınız. Şimdi kaselerin tabanına her renkten bir kez döktüm ve diğer rengi dökmeden önce hafif kabuk tutmasını bekliyorum ve sonrasında sırayla her renkten dökerek sıralamayı tamamlıyorum. Ve ardından tatlıyı buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum. Buzdolabında en az dört beş saat dinlendirdikten sonra şimdi kalıplarımı ters çeviriyorum ve tatlıları çıkarıyorum.
Hazırlaması oldukça pratik, görüntüsü ise gerçekten şahane. Çok zormuş gibi görünebilir ama çok rahat, çok pratik, meyveli ve sütlü bir tatlı. Sıcak havalarda ferah ferah yiyebileceğiniz hafif mi hafif bir tatlı oluyor. Ve bu güzel tatlı tarifi ile birlikte bugünün dört güzel tarifini de tamamlamış olduk. Tariflerimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, varsa yorumlarınızı bırakmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen şöyle bir bakalım bugün neler yaptık. İlk olarak sebzeli, yumuşacık bir çorba hazırladık. Ardından hem etli hem de üzerinde yumurta olan etli çiğ köfte tarifi yaptık. Yanına yoğurtlu kereviz salatası hazırladık. Ve kapanışta ise iki renkli, sütlü, vişneli muhallebi yaptık. Deneyecek herkese afiyet olsun. Çıkan ekrandan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.